Pek tekin değildi Çanakkale'nin suyu. Geçilmez bu boğaz, geçilmez bu boğaz. Türk'üm, muzaffer olarak doğmuşuz bir kere. Bir karış toprak uğruna kimimiz şehit oluruz, kimimiz gazi. Hiç değişmez bu yazı. Dünyada her yer geçilir belki, lakin geçilmez Çanakkale Boğazı.
Türkiye'yiz, silsilemiz kahraman, Müslümanız, Hakka tapan Müslüman. Putları Allah tanıyanlar, aman mescidimin boynunu açan osmasın.
Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler.
Kahramanlık zorla olmaz. Vatan gelince burası Türklerin vatanı ve bu savaş bizim savaşımız değil. Bizler İngilizlerin de söyledikleri gibi sadece hevesli olan çocuklarıyız. Asil kahraman olan Türkler!
Cenab-ı Hakk'a ve sizlere çok teşekkürler ederim. Göz bebeğim olan zevcem Münevver ve oğlum Nezihciğimi evvela Cenab-ı Hakk'ın, sonra sizlerin himayesine emanet ediyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İşte bu ezan Çanakkale Savaşı'nda çatışmaların olmadığı anlarda siperlerimizden duyulurdu. Bizler Cezayirli, Faslı, Tunuslu, Hintli düşman askerleriyiz. Peki ya siz kim, kimsiniz? Askerlerimiz kağıtların arkasına cevabını yazarlar ve gerisin geri gönderirler. Burası Osmanlı payitahtının kapısı.
Ah be mektepli, bir sen, bir ben kaldık siperde. Oğlum, yaşın kaç senin?
18 hocam.
Bak, bak hala hocam diyor bana. Hocam değil, komutanım ya da onbaşım diyeceksin. Sok şunu kafana.
Kusura kalma. Mektep alışkanlığı işte.
Ey ahali! Ecdat yadigarı vatanımıza saldıranlara haddini bildirmek için, devlet için, vatan için, millet için.
Gelemediğim için üzgünüm oğlum. Salih'im.
Gavura biz yeteriz baba.
Biz yeteriz. Yerini dolduracaksın Salih.
Benden sonra da oğlum baba.
Oğullarımız. Sonra da torunlarımız.
Sonra da torunlarımız.
Düşmana mezar olacak toprağımız.
Hiç meraklanma. Mevzileri boş bırakmayacağız. Sen müsterih ol.
Ne var ne yok bey?
İyilik, iyilik hanım.
Ne oldu bey? Sende bir hal var. Söyle hele, ne oldu?
Ağlamayacağına, üzülmeyeceğine söz verirsen anlatayım.
Yoksa kötü bir şey mi oldu? Söz, ağlamayacağım. Çabuk söyle.
Düşmanlar, düşmanlarımız boğazımıza sarılmaya Çanakkale'ye geliyorlar. Vatan evlatlarından yardım bekliyor.
Öyle mi? Çok mu görmüşler mutluluğumuzu?
Hani alamayacaktı? Söz vermişti.
Kefereler yine gülle yağmurunu hızlandırdı. Kim bilir kaç baba yiğit şehit oluyor her güllenin cehennem ateşinde.
Bizim çavuş yine kitap gibi laf döşemekte. Fena mı çavuşum? Ateş çemberinden cennete yol açılıyor. Biz tıkandık kaldık şuracıkta.
Sen sus delilerin delisi. Sana kalsa gülleye karşı çakıyla yürürsün.
Çakıyla değil çavuşum, yürekle. Gavurun şarapneli gözüme değdi. Ama yüreğim sapasağlam hamdolsun. Fakat şu beklemek yok mu? Yarasız öldürecek beni.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber deyip seslenir. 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 Yönümüz hep kıbleye, alnımız hep secdede, kalpler huşu içinde deyip seslenir. Yönümüz hep kıbleye, alnımız hep secdede, kalpler huşu içinde deyip seslenir. Bu vatan millet için, dökülen şu kanlar için, ölmez şehitler için deyip seslenir. Toprak bile doymuş kana, analar yüreği yara, vatan sana canım feda deyip seslenir. İmanlı bir son nefeste huzura.